Merhabalar. Nars'ın, Nars markasının e, bende iki tane far paleti var. Çok popüler olan bir far paleti var, biliyorsunuzdur belki, bilmeyenler için. Orgazm olan, e, orijinal Orgazm Nars. E, Nars çok e, popüler, kaliteli bir marka. E, ama hmm, yani e, benzer ürünleri başka markalarda da ben gördüm. Açıkçası ben ilk Nars'ı aldığım zaman işte muadilleri falan bilmiyordum. E, muadilleri var mı diye. Çok çok daha uygun fiyatlı e, muadilleri varmış. Ama Nars gerçekten güzel, başarılı bir marka. Hani Dior'u size göstermiştim. Dior'dan çok benzerleri var ama Nars'ın yapı olarak çok benzerlerini bulamadım. Şöyle bakın, tatlı küçücük dörtlü bu arada. Yani çok çok az var ve fiyatı yüksek. Öyle çok da indirime girmiyor. Bu orijinal orgazm rengi. Yapı olarak incecikler. Gözünüze sürdüğünüzü hiç hissetmiyorsunuz. Yumuşacıklar. Matı da yumuşacık. Şimdi göstereceğim. Şöyle. Gerçekten güzeller, incecikler. Evet, çok hoş. Şöyle. Şimdi dağıtacağım. Dağıttığınızda çok da güzel görünüyor. Gayet kolay dağılıyor. Yani neye benziyor biliyor musunuz? Bu, bu Kore şeyleri var ya, makyajları şu an çok popüler. Ee, hatta gratis'e geldi, Romantler var. Birçok Kore markaları var. Onların ürünlere benziyor. Bu arada Nars zaten e, çok güzel netleşti şimdi. E, matı çok şey olmadı ama elim kuru ve ıslak olduğu için sanırım gayet güzel. E, Nars Shiseido'nun bir markası. Üreticisi aslında aynı firma diye biliyorum. Shiseido'nun e, bir markası. Evet, Shiseido. Bakın arkasında da yazıyor. Shiseido üretiyor diye biliyorum. Ya da Shiseido'nun ikinci bir markası. E, Shiseido da zaten uzak doğulu. E, böyle Kore makyajlarına, e, anime makyajlarına çok benzetiyorum bu ürünü, bu orgazmı. Şimdi diğer paleti de, bu arada bu incelediklerimin hepsini dolap uygulamasına paylaşacağım. Paylaştığım zaman mutlaka videoların yorum kısmına yorumumu yükledim diye yazarım ve sabitlerim. Oradan ulaşırsınız almak isteyenler için. Şimdiden tercih edenler için, merak edenler için teşekkür ediyorum. Hiç kullanmadım. Bu arada onu da söyleyeyim. Şöyle incelemek için açtım. İlk kendim inceledim. Bir kere sürmüşümdür. Zaten görüyorsunuz. Toz, yani tozuluyor. O kadar oluyor. Hepsinde var. Tozlanıyor. Küçücük. Gayet güzel. Kullanımı çok e, pratik. Sadece işte paket olarak e, paketlemesi yani çok yüksek bir fiyattı. Bu paketlemeyi hiçbir şekilde hak etmiyor. Daha lüks, daha hoş olabilir. Bizi daha güzel şımartabilirler. Şımartmak değil de bizi memnun etmeleri gerekiyor bence.
Yani içeriği de az. Verdiğiniz fiyatın karşılığını çok, bence çok daha uygun fiyatlı ürünleri var. Bunun karşılığını alabileceğiniz. Bir Pulp Fiction daha var bende. Bunu çok beğeniyorum. Neden? Şimdi göstereyim. Bunun muadilini bulamadım. Orgazm'ın var ama bunun sanırım bu renklerde artık varsa bu Kore markalarında benzerleri olabilir. Ben bu rengi göremedim. Şimdi şöyle incecik formülü var. Bakın bu renk e, Revolution Pro'da da vardı. Evet, bu da lilası incecik. Bu arada şimdi böyleler. E, şu beyazı da beyaz gibi görünüyor ama hayır, gözünüzde öyle güzel ışıltılı bir yapıya sahip oluyor ki e, hiç böyle göründükleri gibi değil. Orgazm gibi değil yani. Şöyle onu da yanına sürelim. Bakın böyle ya. Şimdi diğerini süreyim. Hepsini sürdükten sonra dağıtacağım. Beyaz da bu. Dağıtalım. Tabii bu elimin kuru kısmı. Göz gibi değil. Gözümüzde çok daha hoş ışıltılı dağılıyor. Şu da öyle. Bakın çok güzel dağıldı ve gözünüzle bütünleşiyor. Beyaz da öyle. Çok güzel. Bu şimdi burada birazcık e, kuruluktan dolayı kaynaklanıyor. Aslında öyle değil. Kullandığım için biliyorum. Daha güzel bir bütünlük sağlıyor size. Ama açık renkleri özellikle çok güzeldi bunun. Şu. Yani koyusu da gayet başarılı da. Şöyle. Ama açık renkleri de çok başarılı. Gözünüzde çok güzel bütünleşiyor. İncecik yapısı var. Hiç hissetmiyorsunuz. Şöyle göstereyim tekrar da size. Gerçekten çok tatlılar. Çok hoşlar. Ee, şu moru birazcık daha arttıracağım. Çünkü bu böyle değildi. Neden böyle oldu? Şöyle bir bakalım. Ah, düşme, sakın düşme. Şuradan bir göstereyim. Şöyle alalım tekrar. Bir arttırayım, bir bakayım nasıl. Kolumun burası diye mi dedim ama hmm, çok kuru yapıdaymış bu. Ama bakın şimdi oldu. O kısmı silmiştim az önce. O yüzden kalmış. Öyle değil biliyorum çünkü. Çok güzel dağılıyor. Çok güzel yayılıyor. Gayet hoş bir e, sedefli yansıması var. E, güzel bir yapıda. Beğeniyorum yani. Bu Nars'ın ürünleri zaten güzel, kötü değil. Sadece çok yüksek fiyatlı. Hem dörtlü ürün satıyor. Diğerleri beşli falan satıyor yüksek fiyatlı markalar biliyorsunuz. Lüks, lüks diyeyim, evet, lüks markalar. Bu dörtlü satıyor. Dörtlü satışta olduğu için çok yüksek bence fiyat olarak. Ve sonuç olarak verdiği sonucu birçok markadan bulabiliyorum artık. O yüzden bunları da dolap uygulamasına yükleyeceğim. Şu anda Beymenler'de falan hala bunlar satışta biliyorum. Bunların bir de altılıları falan da vardı. Şu an e, kendi mağazasında satışta değiller ama böyle büyük boynerlerde, Beymenler'de, işte Sephora'larda satışta olduğunu gördüm hala. İndirim de oluyor.
Yani bunları yükleyeceğim dolaba. Ee, niye? Çünkü kullanmıyorum ve bu renkler bende var. Kötü değil kesinlikle. Zaten dolaba yüklediğim, e, ben ürünlerimin yüzde doksanını dolaba yükleyeceğim. Ee, çok çok az ürün kendime bırakmayı planlıyorum. E, çünkü kullanmıyorum. Ziyan olmasını da istemiyorum. Sizin tavsiyenizle zaten size danışmıştım. Siz de tavsiye olarak yükleyin. E, oradan bakalım dediniz. E, bu da çok mantıklı zaten. E, başından beri zaten aklımdaki de buydu. Bu kadar çok olacağını <laughs> tahmin etmedim ben. Aldıkça büyüdüler tabii ki. E, unuttukça aldım, aldıkça da büyüdüler. Oraya yüklerim demiştim. Öyle de olacak. E, şimdiden teklif için teşekkür ediyorum. Tercihiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Nars da çok başarılı, çok kaliteli. Böyle e, Huda gibi, Natasha Denona gibi bir marka. Çok başarılı bir marka. Bunları da yükleyeceğim. Çok güzeller ama ben e, muadil kullanmayı tercih ediyorum açıkçası. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle göstereyim tekrar. Gerçekten tatlılar değiller mi? Çok güzeller. Hoşçakalın.